Binanın etrafındaki yeşil alana da çim materyali oluşturacağız. Önce P harfiyle perspektife geçelim ve bu çim alanı seçelim. Seçtikten sonra sağ tıklayıp Hide Unselected diyorum. Çim alanı net olarak görüntülüyoruz. Çim alanının üstüne e, buraya Vray e, kaplama arşivinden bir kaplama seçip atayacağım. Hem e, bu yolla Vray içerisinde hazır kaplama ve materyallerini nasıl kullandığını da öğrenmiş olacağız. Materyal editörü açıyorum. Şuraya çim kaplama diyelim. Bu tür durumlarda arkadaşlar öncelikle kaplamanın bulunduğu konuma gitmemiz gerekiyor. Bu, bu amaçla da Get Material butonuna basıyorum. Material Browser açıldıktan sonra buradaki ikona tıklayarak Show in Compatible diyorum. Ve e, buradan Open Material Library diyorum. Ardından e, Vray materyallerinin olduğu kısma gidiyorum. Buraya üç D Max'in içerisindeki e, kaplama arşivi demişiz. Materyal arşivi, Vray kaplama arşivi, Vray materyaller. Burada çeşitli türlerde Vray materyaller var. Grass yani e, çim kaplaması. Bu kaplamalardan Real Grass seçelim. Grass. Şimdi buraya geldiğinizde e, Microsoft Access dosyasının kısa yolu vardır. E, bu, bu kaplamaya özel tanımlanmış bir kısa yol. Bunu seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra kaplama e, direkt e, buradaki seçtiğimiz slota gelmiyor. Nasıl getireceğiz kaplamayı peki? E, buradan e, hangi kaplama olduğunu biliyorsak üstüne tıklayıp açmamız gerekiyor. Main Material üstüne çift tıklayarak açalım. Ve bunu bu slota aktarmış olalım. Buraya da çim dedik. Şimdi bakalım. E, kaplama kısa yollarında düzeltmeler yapmanız gerekebilir. Mesela resimin yolunu tekrar güncellemeniz gerekebilir. Buradan M harfine basıyorum. Buraya tıklıyorum. M harfine bastıktan sonra bitmap'tan kaplama kısa yolunu sadece e, zaten e, kaplamanın kendisi kısa yoluyla bunu ekledikten sonra diğer e, buradaki kanallardaki resimleri üzerine tıklamak suretiyle bitmap kanalından tıkladığımızda zaten kaplamanın olduğu klasöre gider. Buradan sadece yapmanız gereken tek şey open demeniz ve böylece kaplama resimlerini bu alana aktarmanız olacak.
Devam edelim. Bakalım başka kaplama nelerde var. E, bump kısmında var. Dikkat ederseniz. Bump ve Displace e, kısmında var. E, kısacası bu kaplama displace etkisiyle oluşturulacak bir kaplama. O şekilde düşünebiliriz. Buraya da tıklayalım. Tekrar buraya tıklayalım. Bu arada resimleri görmek adına şöyle büyütüp gösterebilirim. Open diyorum. Aynı şekilde bunu da güncelleyelim. Böylece kaplama kısa yollarını güncelledik. Kaplamaları bu şekilde kısa yolları ile güncelledikten sonra seçili nesneye uyguluyorum. Üzerinde göster diyorum. Şimdi C harfiyle perspektife geçelim ve bir test render yapalım. Bakalım kaplama kabartma etkisi gerçekten oluyor mu? Evet. Bakın kaplama burada oluşmaya başladı. E, Modify list'ten U V Map ile daha çok sıkılaştırabiliriz bunu. Buradaki kaplamayı daha çok sıkılaştıralım. Tekrar bir render alalım. Tabi olay bir tek bununla bitmiyor. Şu anda e, buradaki e, oluşan kaplamanın etkisini görebiliyorsunuz. Bu bölgede oluşmaya başladı. Bu displace e, kaplama kanalının etkisiyle oluşuyor. Ee, yine buradaki Editable Poly'deki bu yüzeyleri bölebiliriz. Mesela Editable modifiyeri seçiliyken buna uygulayacağımız modifiyerle bu yüzeyi biraz daha e, çoğaltabiliriz. Bu şekilde e, yüzeyi daha çok arttırabiliriz. Yüzeyi arttırdığımız anda e, daha çok yeni yüzeylerin oluşması ve daha e, düzgün bir kaplama dağılımının olması, kaplama yoğunluğunun artması demektir. Bu tür durumda iki tane modifiyer işimizi görebilir. Bunlardan birisi e, yüzeyi bölerek çoğaltan Tessellate modifiyeri. Buna tıkladığımızda yüzeyi e, bölüyor. Yüzeyin ne kadar sıklıkla böleceğini buradaki seviyelerden ayarlayabiliyoruz. Ve buradaki değeri artırarak sıklaştırabiliyoruz. Bunu uyguladıktan sonra tabi üstte U V Map modifiyeri de var. Ee, tekrardan burayı biraz daha sıkılaştıralım.
Tekrardan render alalım. Bu alan biraz daha sıkılaşmaya başladı fark ettiyseniz. Buradaki kaplama kanalına tıklayarak tekrar sayısını artırarak da e, ne yapabiliriz? Daha sıkılaştırabiliriz. on on yapalım mesela. Aynı işlemi buradaki kanal üzerinde de yapalım. Resim onar defa tekrarlansın. Şimdi tekrar render alalım. Bu şekilde daha yoğun, daha sık bir kaplama oluştuğunu gözlemleyeceksiniz. Tabii e, bu tür plane yüzeylerin bir negatif etkisi gördüğünüz üzere tam olarak hani aşağıda e, yüzeyde bozulmalar oluşuyor. Yüz, üst yüzeyde çim gibi bir etki oluşsa da alt tarafta bu problem e, görünüyor. Bunu e, aşmanın tek yolu da arkadaşlar e, bunun üzerine tamamen üç boyutlu bir geometrik nesne atmak suretiyle bunu dağıtmak ya da e, forest eklentisiyle çim oluşturmak. E, bu şekilde işlem daha kolaylaşıyor. Bu arada buradaki değerleri düzelteyim. dört yüz beş yüz gibi yapayım. Tekrar render alalım. Kaplamayın tekrar sayısını düşüreyim. Buradan tiling değerini yine beş beş yapayım. Evet, şimdi biraz daha net belli olmaya başladı. Bunun üstüne arkadaşlar forest eklentisiyle yine e, kaplama ekleyeceğim. Daha doğrusu gerçekçi çim ekleyeceğim. Şimdi üst görünüşe geçeyim.